Merhaba arkadaşlar, kod adı Deccal. Hazreti Nuh peygamberden sonra hiçbir peygamber olmasın ki insanlığı Deccal'e karşı uyarmış olmasın. Bununla ilgili hadisler, rivayetler, mektuplar, kaynaklar insanlara aktarılmaya devam ediyor. Evet, Deccal sistemini şöyle tanımlayabiliriz. Negatif enerji, negatif bilinç. İblisin sistemini idare eden baş Deccal, makro alemde ortaya çıkacak şerli şahıs. O bir illüzyonist. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Bu konuyu ezoterik bilgilerle Illuminati gerçeğinin Mısır bağlantısıyla kapatacağız. Deccal dünyanın bir yerinde şu anda bizimle birlikte yaşıyor ve onun ortaya çıkışı için zaman giderek daralıyor. Peki ya sizce Deccal şu anda tam olarak nerede? Gerçekten Deccal'le konuşan sahabeler var mı? Piri Reis'in çizdiği bir harita var. Günümüzde koordinatları saptamak için kullanılan enlem ve boylam çizgileri paralel ve meridyenler olarak biliniyor. Meridyenler iki kutupta birleşir. Oysa Piri Reis'in haritasında enlem ve boylam çizgileri yerine istikamet açılarıyla kilit noktalarda birleşen farklı çizgiler kullanılmış. Bu çizgiler enerji ızgaraları olarak biliniyor. Enerji ızgaraları parapsikolojik bir terimdir arkadaşlar. Bu harita beş yüz sene öncesinin bilim ve teknolojik imkanlarıyla açıklanamayacak kadar kusursuz. Sanki dünyayı uzaydan görüyormuş gibi çizilmiş. Hatta haritasında Cebeli Tarık Boğazı hatasız şekilde çizilmiş ki haritayı inceleyen uzmanlara göre Cebeli Tarık Boğazı'nın çizimi ancak uydu çalışmalarıyla mümkün. Evet arkadaşlar, konumuz şu. Piri Reis'in özellikle kırmızı kalemle işaretlediği bir ada var ve üzerinde yaratığa benzeyen bir şeyler çizmiş. Bu ada Google haritalarda çıkmıyor. Eski haritalarda gösteriliyor. Peki, Piri Reis'in kırmızı kalemle işaretlediği bu adanın sırrı nedir? Bu ada Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırları içinde bulunuyor. Ada turizme kapalı ve adanın içinde büyük bir temple, tapınak bulunuyor. Sorularımız şunlar. bir. Neden bu ada turizme kapalı? iki. Neden bu adanın üzeri Google haritalarda sansürlenmiş durumda? üç. Bu ada neden Mehdi araştırması yapan kurumun bulunduğu devlete ait özel harekat ve savaş gemileri tarafından çevrelenmiş? Evet, içinde büyük bir manastırın bulunduğu bu ıssız adanın etrafı Mehdi Araştırma Merkezi'nin bağlı bulunduğu ülkenin kolluk kuvvetleri tarafından çevrilmiş. Acaba Deccal bu adada bağlı tutuluyor olabilir mi? Hadislere bakıyoruz, hadislere göre böyle bir ada tarif edilmiş. İçimizden bazıları Deccal'in yerini keşfetti. Hatta onunla yüz yüze konuşanlar, görüşenler var. Tabii ki bu görüşmeler sır. Fakat Peygamber Efendimiz bize bıraktığı hadisle bu sırrı gün yüzüne çıkarmış.
Bu hadis ve olay şöyle. Peygamber Efendimiz cemaatine seslenmiş. Herkes namazını kıldığı yerde kalsın. Temmim Eddari isimli sahabeyi göstererek başından geçenleri sahabelere anlatmasını buyurdu. Temmim Eddari, Hristiyanlıktan İslamiyet'e geçmiş bir sahabedir. Temmim, mürettebatıyla birlikte toplam otuz kişi deniz yolculuğuna çıkmış. Denizin kabardığı yerde birden olumsuz hava koşulları ortaya çıkmış. Dalgalar ve fırtınalarla boğuşurken ufukta bir ada görmüşler. Bu adaya yanaşıp adaya çıkmışlar. Temmim Eddari şöyle anlatıyor. Kıyıda bir canlı gördük. Konuşabiliyordu. Sen de kimsin diye sorduk. İsminin Casase olduğunu söyledi. Casase, casus. Casase bize şöyle dedi. Şuradaki manastırı görüyor musunuz? İşte orada büyük bir zevkle sizi bekleyen bir adam bulunmaktadır. Sizden haber bekliyor. Ona gidin, dedi. Arkadaşlarımla birlikte o tepeye çıktık. Tapınak benzeri bir yere girdik. İçeride iri, güçlü cüsseli, uzun boylu, elleri boynuna sıkıca bağlanmış, vücudunun her yerinden zincirlerle köşeye sabitlenmiş bir adam duruyordu. Ona sen kimsin diye sordum. O da bana sen kimsin diye sordu. Ben de dışarıda Casase olduğunu söyleyen bir varlık senin bizi beklediğini söyledi dedim. Evet arkadaşlar, aralarındaki konuşma şöyle devam etmiş. Kişi, Deccal, bana Beysan hurmalarından haber verin. Temmim Eddari, onu niye soruyorsun ki? Deccal, hurmaları soruyorum. Hala meyve veriyor mu? Temmim, evet, hala meyve veriyor. Deccal, meyvelerin kesilmesi yakındır. Bana Taberya Gölü'nden haber verin. Temmim, Taberya Gölü'nün nesini soruyorsun ki? Deccal, su. Gölde hala su var mı? Temmim, evet, suyu çoktur. Deccal, o halde suyunun gitmesi yaklaşmıştır. Bana Zugar Pınarı'ndan haber verin. Temmim, neyini soruyorsun ki oranın? Deccal, suyu var mı? Ahalisi orada ziraat yapıyor mu? Temmim, evet, suyu çoktur. Hala ziraat yapılıyor. Deccal, Nebilerin nebisinden haber verin. O ne yaptı? Temmim, Mekke'den çıktı, Yesrib'e yerleşti. Deccal, Araplar onunla savaştı mı? Temmim, evet. Deccal, peki onlara ne oldu? Temmim, ona karşı gelen Arapların ona itaat ettiğini haber verdik. Deccal, öyle mi oldu? Temmim, evet.
Deccal, ona itaat etmeleri onlar için hayırlı olur. O halde ben size kim olduğumu söyleyeyim. Ben Mesih Deccal'im. Çıkmam için bana izin verilmesi yakındır. Çıktığımda yeryüzünü dolaşırım. Kırk gecede girmediğim şehir bırakmam. Ancak Mekke ve Medine hariç. O iki yer bana haramdır. Koruyucu melekleri vardır, engellerler. Evet, rivayet edilen bu hadisten anladığımız kadarıyla geçmişte bir grup insan dünyanın başına bela olacak Deccal ile tanışıp onunla yüz yüze konuşmuşlardı. Bu konuşma sırasında Deccal'in Taberiye Gölü'nün suyunu sormasının sebebi Yecüc ve Mecüc'ün çıkışıyla bağlantılı. Çünkü Yecüc ve Mecüc kıyamete yakın yeryüzüne çıktığında Taberiye Gölü'nün suyunu içerek kurutacaktır. Beysan hurmalarının meyve verip vermediğini sormasının sebebi ise Deccal'in çıkışına yakın dünya üzerinde yaşanacak kıtlık olacağını anlıyoruz. Deccal fikri tarih boyunca her toplumda görülmüş. Peygamberimiz hadisinde şöyle demiş, ümmetini Deccal'e karşı uyarmış olmayan hiçbir peygamber yoktur. Evet, tarih içinde Deccal'in geleceği inancı isim olarak benzemese de mana olarak eski zamanlara kadar dayanıyor. Kötülüğün birçok sembolü var ama en büyük sembol Deccal. Bu konudaki gelen pek çok hadisten anlaşıldığına göre Deccal bir tane değildir. Birçok Deccal ve Deccaller vardır. Evet arkadaşlar, Deccal belli bir şahsın ismi değildir. Aynı kategorideki kötü insanlara verilen ortak bir isimdir. Yani onların müşterek sıfatıdır. Zaten Deccal kelime anlamı olarak aldatıcı, hilekar, yalancı, hakikatin üstünü örten gibi anlamlara geliyor. Evet, kod adı Deccal. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda Dede Hikmet mektuplarını paylaştım. Bu mektupta Deccal her zaman ve mekana Deccal ve Süfyan koyduğunu söylemişti. Kendisinden olan otuz Deccal ve kendisinden olmayan ama ona hizmet eden otuz Süfyan olduğunu söylüyordu. Bir hadiste der ki otuz Deccal çıkmadan kıyamet kopmaz. Deccallerin sayısı çoktur. Her asrın deccalleri vardır. Bir de baş deccalin üç komutanı vardır. Bu komutanların yemin törenlerini bir önceki bölümden hatırlayalım. Dediler ki, Tanrı'nın deccali ve evvelkilerin yaratılışına andolsun ki, yeryüzünde seçilmişlerin hükmü tek hüküm olana kadar, kutsal kase sahibinin elinde kalana kadar, akan her damla kanı kutsal, ölen her bir canı kutsal davaya kurban bilecek ve ruhumuzla bedenimizi kutsal davanın gölgesinde gizleyeceğiz. Tanrı'ya inanıyoruz dediler. Sonra bu üç komutan kendilerine yeni bir yurt kurdu. Bu yurtta paralar bastılar.
Ve yine yemin törenlerinde seçilmişlerin hükmü tek hüküm olana kadar diyor. Yahudi inancına göre Tanrı İsrailoğullarıyla yaptığı bir ahit sonucunda onları özel bir kavim olarak seçmiş. Yahudiler kendilerini seçilmiş ırk olarak görüyorlar. Karanlığın prensi Tevrat'ı değiştirdi. İblis o kadar çok cüretkardır ki ben ilahım diyecek kadar ileri gitmiş. Aslında şöyle bir soru çıkıyor ortaya. Acaba Yahudiler Tanrı zannettikleri iblisle mi anlaşma yaptılar? Acaba onları seçilmiş ırk olduğuna inandıran iblis miydi? Evet, Deccal'in seçtiği üç komutanın yemin törenlerindeki seçilmiş ırk olduklarını söylemeleri ve Tanrı'ya inanıyoruz deyip paralar basmaları ve bunu da doların üzerinde görüyoruz. Acaba Deccaliyet sistemini yönetenler Yahudiler mi? Evet arkadaşlar, Illuminati sembolünde bir piramit görüyoruz. Piramidin üzerinde bir göz var. Aynı sembolü yine dolar üzerinde de görüyoruz. Dolar üzerindeki piramit sembolü üzerinde ise biz Tanrı'ya inanıyoruz yazıyor. Tıpkı Deccal'in üç komutanının yemin törenlerinde söyledikleri gibi. Biz Tanrı'ya inanıyoruz. Bu arada arkadaşlar, doların üzerindeki bu Tanrı yakın zamanda mahkemelik olduğu bu haberi de verelim. Evet, konumuza dönecek olursak piramit sembolü ezoterik bir anlam taşır. Üçgen şekli kozmik hiyerarşinin kademelerini ifade eder. Piramidin üst tepe noktasından aşağı doğru inişi spiritüel bir kaynağın inisiyatikle rezonansını ifade ediyor. Piramidin taban kısmından tepeye doğru çıkışıysa varlığının yükselişine hangi kanala doğru evriliyorsa ona doğru ilerleyişini ifade ediyor. Yani metafizik alanda pozitif ya da negatif yöne doğru ilerleyiştir. Şöyle ki kadir mutlak ilahi sisteme doğru da olabilir, şeytani sisteme doğru da olabilir. Bu parapsikoloji biliminde, yani fizik ötesinde negatif ve pozitif, ak ve kara olarak sınıflandırılmış. Evet, Musa peygamber Mısır'dan ayrıldıktan sonra bu ezoterik piramit sembolünü iki üçgenin iç içe geçirmesiyle birlikte daha başka anlamlarda yüklenmiş. Bu da yine zahiri ve batini anlamı taşır. Madde ile fizik ötesinin yani spiritüalizmin bir parçası olduğunu ifade ediyor. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Evet, bir sonraki video yaklaşan saat arkadaşlar. Videomu beğenip bildirim zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.